Otelimde mutlak ve sıkı bir disiplin isterim. Sizlerle şefimiz Ahmet Bey ilgilenecek. Onun sorumluluğu altında.
Bir şeyler oluyor. Bu Berat'ın sesi. Ay, durun canım, hep beraber gitmeyelim. Bana bak Cansu, ben yokken rahat dur, değil mi?
Ay niye söylüyor şimdi bunu? Vallahi durup dururken insanın aklına sokuyorlar.
Cansu, çek şunu. Filmin en heyecanlı yerinde yapma bari ya.
Sen seyret. Bana aldırma Rüyacığım.
Ayıp, çok ayıp. Kavga yapmaya utanmıyor musunuz? Hem de ikiye bir. Yazıklar olsun size.
Ama Zeliha yenge.
Aması maması yok. Ne var Zeliha yenge? Çık bakayım dışarı.
Ama Zeliha...
Şşt, susun. Vay teminiz yukarıda uyuyor. Eğer bir sesinizi duyarsa ikiniz de kulaklarınızdan duvara çiviler ona göre.
Ya ama Zeliha yenge.
Şşt, susun bakayım. Ne var yani? Kardeşinizin beli ağrımış yatağınıza yatmış. Şimdi bunda oğlunu kolundan tutup yere çalacak ne var yani? Ne var yani? Ne var? Kış kış. Hadi bakayım içeri içeri. Kış kış. Hadi. Allah Allah yürü. Ne biçim kardeşsiniz siz? Varsın bir gece yatıversin ne olacak? Siz de Asiye'nin odasında kalıverin. Asiye sen de kızlarla yatarsın. Oğlanın beli düzelince geçersiniz yerinize. Ne var işte?
Ama Zeliha yenge.
Cücüğüme kötü davranan bana da kötü davranmış sayılır. Hiç mi emeğim yok üstünüzde? Hı?
Hadi. Kıvrılın şuraya. Üzmeyin de canınızı. Tamam. Sabah ola hayrola. Ha? Hadi. Hadi.
5, 4, 3, 2, 1. Uyan.
Cansu, yine mi?
Oldu bir kere.
Ablalar gelmiş bak. Yaşasın. Evcilik oynayacağız. <laughs>
Ne diyor bu?
Ne diyor bu? Zasu, ablalar çuku çuku almışsın bana. Kaka baba Rüyaya hiç çuku çuku almıyor.
Ne oldu abi kızcağıza?
Yok bir şey. Biraz nostalji yapıyor sayemde.
Sayemde.
Ben sana anlatayım Asiye.
Açiye. <laughs>
Ha şimdi bu kendini bebek sanıyor öyle mi?
Bu da kendini bir şey sanıyor.
Yarın Cenk bizi kapısından kovarsa kendini poster sanacak çünkü onu duvara asacağım.
Açacağım. Kaka abla, kaka işte.
Tıt tıt, sen kendi işine bak.
Çocuktan al haberi bak.
Şunu ha şu kızcağıza yapacağına berbat oğlanı yapaydın ya. Kendini köpek sanırdı, belki belediye zehirlerdi, kurtulurduk biz de.
Asiye!
Ne?
Çok iyi fikir.
Hayır Cansu. Artık kimseye hipnoz yapmayacaksın. Bu bir emirdir.
Kariyerimin en üst noktasındayken mi? Tamam, yapmayacağım. Söz.